İyi akşamlar. Şu an karşımızda Hır Gür Madrid ekibi var. Maçı zorlanmadan kazanmayı bildiler, galibiyete uzandılar. Evlerine dönüyorlar. Bunun hakkında e, lafı Serkan'a bırakıyoruz. Ne düşünüyorsunuz?
Ee, yeni bir takımız artık. Aramızda yeni arkadaşlar var. Maça iyi başladık. Maçın başından sonuna kadar kontrol bizdeydi. İyi pas yaptık. Rakip de fazla güçlü değildi bize göre. Biz daha iyi bir takımız, oturmuş takımız. Ar- e, yeni katılan arkadaşlara aramıza hoş geldiniz diyorum. İnşallah daha iyi olacağız. Sözü İzzet arkadaşıma bırakıyorum.
Bir isim değişikliğine giderek farklı bir takımla geldik. Ar- Aramıza iki üç arkadaş ekledik. Bunlardan biri Feyzi. Etkisi çok büyüktü bugün. Barış da aynı şekilde daha önce bizimle maça çıktı ama artık tamamıyla takımımızda göreceğiz onu inşallah. Serkan abi zaten bilindiği gibi aynı. Kenarda bekleyen arkadaşlar şöyle bir görüntü al istersen. Ay Yıldız'ın eski <laughs> adamları, onları da transfer listemize ekledik. Önümüzdeki maçta onlar da forma giyecek. Ben eee Rakipbul'da gidebildiğimiz yere kadar gittik biz Ay Yıldız'da. İnşallah daha iyisini yapmayı düşünüyoruz bu takımda. Herkese teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.
Peki iyi akşamlar. Diğer maçlarda da başarılar.
İnşallah sağ olun.